Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizleri bu mübarek Ramazan-ı Şerif ayına ulaştıran Rabbimize hamdü senalar olsun. Ve Ramazan-ı Şerif'i en güzel şekilde değerlendirip istifade etmeyi bize öğreten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam olsun. Dilden dile, gönülden gönüle bu mübarek ayın feyzini, bereketini, kutsiyetini anlamamızı sağlayan sahabe-i kirama, tabi'ine, etba-i tabi'in ve ulemalarımıza Allahu Teala gani gani rahmet eylesin ve kendilerinden hoşnut ve razı olsun. Kıymetli kardeşlerim, malum olduğu üzere mübarek bir ayın içerisindeyiz. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan mübarek Ramazan-ı Şerif ayındayız. Allahu Teala bu mübarek ayın feyzinden ve bereketinden cümlemizi müstefit eylesin. Kardeşlerim, İnşallah Teala bizler de bu ayın bereketiyle, bu ayın faziletiyle alakalı Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın hadis-i şeriflerinden biraz bahsederek istifade etmeye ve müstefit olmaya gayret edeceğiz. Ramazan ayı dinimizce yüce ve kutsal kabul edilmiş bir aydır. on bir ayın sultanı ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın bu ayda indirilmesiyle aynı zamanda kendisine en üstün ay ismi verilmiştir. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Şaban ayının sonunda, bir Şaban ayının sonunda Ramazan ayına girerken ashabına hitap ederek Ramazan ayının faziletiyle alakalı şöyle buyurmuşlardır. Ey insanlar! Yüce ve mübarek bir ayın gölgesi üzerimize doğmuştur. O ayda bir gece vardır ki bin aydan daha hayırlıdır. Allah o ayda oruç tutmayı farz kıldı. Geceleyin ibadet yapmayı, teravih namazı kılmayı da nafile kıldı. O ayda bir hayır işleyen kimse diğer bir aylarda bir farz işlemiş gibi sevap kazanır. O ayda bir farz işleyen ise diğer aylarda yetmiş farz işlemiş gibi sevap alır.
O sabır ayıdır. Sabrın karşılığı ise cennettir. O yardımlaşma ayıdır. O ayda müminlerin rızkı bollaştırılır. O ayda kim bir oruçluyu iftar ettirirse bu günahlarının bağışlanmasına ve cehennemden kurtulmasına sebep olur. Aynı zamanda oruçlunun sevabı kadar sevap verilir. Oruçlunun sevabından da hiçbir şey noksanlaşmaz buyurmuştur. Ashab, Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, hepimiz oruçluyu iftar ettirecek bir şey bulamıyoruz deyince Efendimiz aleyhissalatu vesselam, Allah bu sevabı oruçluyu kuru bir hurma ile veya bir yudum su ile ya da bir yudum süt, süt kaşığı ile iftar ettirene de verir buyurmuşlardır. Öyle bir aydır ki evveli rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem ateşinden kurtuluştur. O ayda köle ve hizmetçilerinin yükünü hafifleten kimseyi Allah bağışlar ve cehennem ateşinden kurtarır. Ramazan ayında şu dört şeyi çokça yapınız buyurmaktadır Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunlardan ikisini yapmakta Rabbinizi razı edersiniz. Diğer ikisini yapmaktan da mustagni sayılmazsınız. Yani sizi bu bunları yaparsanız herhangi bir şey kaybetmiş olmazsınız buyuruyor. Rabbinizi razı edeceğiniz iki haslet şunlardır. Birincisi, Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına şehadet getirmek. Diğeri ise Allahu Teala'yı anıp bol bol istiğfar ve tövbe etmektir. Mustagni olmadığımız iki haslete gelince de bunlardan birincisi Allahu Teala'dan cenneti istersiniz. Diğeri ise cehennemden ona sığınırsınız buyurmuşlardır. Kıymetli kardeşlerim, hadisin devamında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Kim bir oruçluya su verirse Allah da ona havzımdan öyle bir şerbet verir ki artık cennete girinceye kadar hiç susamaz. Görüldüğü gibi muhterem kardeşlerim, Ramazan ayı çok faziletli ve çok kutsal bir aydır. Ona bu fazileti ve bu kutsiyeti kazandıran şey hiç şüphesiz ki o ay içerisinde inmeye başlayan yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'dir.
Yüce Allah bu konuda şöyle buyurmuştur. İnsanlara doğru yolu gösteren, hidayeti ve hakkı batıldan ayırmayı açıklayan Kur'an Ramazan ayında indirildi. Kur'an-ı Kerim Ramazan ayı içerisinde Kadir Gecesi'nde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a indirilmeye başlanmıştır. Kur'an-ı Kerim'in inzali Allah'ın Celle Celaluhu'nun insanlığa en büyük lütfu ve ihsanı ve nimetidir. Bundan daha büyük bir lütuf ve nimet düşünülemez. Çünkü Kur'an hidayeti, Kur'an'ın hidayeti sayesinde insanlar küfürden imana, sapıklıktan hidayete, karanlıktan aydınlığa, <coughs> cehaletten ilme, zulümden adalete kavuşmuşlardır. Kur'an sayesinde insanlar insanlıklarını öğrenmişlerdir. Kur'an-ı Kerim sayesinde insanlar temel haklarına ve hürriyetlerine kavuşmuşlardır. Kur'an-ı Kerim sayesinde insan, insanlar sömürüden, haksızlıktan, zulümden kurtulmuşlardır. Kur'an-ı Kerim sayesinde insanlar cehalet, şirk ve küfür bataklığından kurtulup İslam'ın aydınlığına kavuşmuşlardır. Muhterem kardeşlerim, Ramazan ayının fazileti sadece Kur'an-ı Azimüşşan'ın bu ayda <coughs> nazıl olması fazilet olarak kendisine yeterlidir. Zira Allahu Teala'nın kelamından daha yüce bir kelam olmadığına göre ve bu kelamın Ramazan ayında inzal olması da Ramazan-ı Şerif'e çok büyük bir fazilet ve çok büyük bir değer katmıştır. Ramazan ayı rahmet ve mağfiret ayıdır. Allah'ın lütuf ve ihsanı, rahmet ve mağfireti, feyiz ve bereketi bu ayda her tarafı kuşatır. Daha önceki peygamberlere ve ümmetlerine verilmeyen faziletler ve güzel meziyetler Ramazan ayında bizim Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama ve biz ümmetine verilmiştir. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde ümmetine verilen beş şeyden bahsederek şöyle buyurmuşlardır. Ümmetime Ramazan'da beş şey verilmiştir ki bunlar benden önceki hiçbir peygambere verilmemiştir. Ramazan ayının ilk gecesi olunca Allah Teala ümmetime rahmet nazarıyla bakar. Allah Teala her kime rahmet nazarıyla bakarsa ona ebedi olarak azap etmez.
Akşamlandıklarında ağızlarının kokusu Allah katında mis kokusundan daha güzel olur. Melekler her gün ve gece istiğfar ederler. Allah'tan bağışlanmalarını dilerler. Allah Teala cennetine emredip kullarım için hazırlanıp süslen, onların dünya meşakkatlerinden kurtulup benim yurduma ve ihsanıma <clears throat> istirahat için gelmelerini, gelmeleri yaklaştı buyurur. <coughs> Gecenin sonu olunca Allah Celle Celaluhu hepsini bağışlar. Orada bulunanlardan biri o gece Kadir Gecesi midir diye sorunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayır, o gece Kadir Gecesi değil. O gece çalışan herkese karşılığı, ücreti tam olarak verilmiştir buyuruyor. Aynı zamanda Ramazan ayı ibadet mevsimidir kardeşlerim. Her ay ibadet ayıdır. Mümin Allah'ın sana ölüm gelinceye kadar Rabbine itaat ve ibadet et emrine uyarak ölünceye kadar ibadetlerini yapmaya devam eder. Ancak Ramazan ayı daha çok ibadet ve taatın yapıldığı bir aydır. Adeta ibadet mevsimidir. Bu ayda yapmamız gereken şeyleri sıralamak şu şekilde mümkündür. Her şeyden önce Ramazan'ın Ramazan ayında üzerimize farz olan orucu eksiksiz ve adabına uygun olarak tutmalıyız. Yine Ramazan'a mahsus bir ibadet olan teravih namazını kılmalıyız ve eksiksiz kılmaya gayret etmeliyiz. Üçüncü olarak mümkünse her zaman, hiç değilse Ramazan ayında beş vakit namazımızı camide ve cemaatle kılmaya çalışmalıyız. Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cemaatle kılınan namaz tek başına kılınan namazdan yirmi yedi kat daha faziletli olduğunu, yirmi yedi derece daha faziletli olduğunu buyurmuştur. Aynı zamanda bu ayda en çok yapmamız gereken hususlardan bir tanesi de Kur'an-ı Kerim'i okumayı biliyorsak ay boyunca hat etmeye, hatmetmeye çalışmalıyız. Vaktimiz varsa cami ve benzeri yerlerde okunan mukabeleleri dinlemeliyiz. Ramazan ayı bir bakıma Kur'an ayıdır. Çünkü daha önce de belirttiğimiz gibi Kur'an-ı Kerim bu ay içerisinde inmeye başlamıştır.
Yine yapmamız gereken ibadetlerden bir tanesi kardeşlerim, <clears throat> Allahu Teala'yı çok zikretmeliyiz. Dua etmeliyiz ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çokça salavat getirmeliyiz. Peygamber Efendimiz <clears throat> bir hadis-i şeriflerinde Ramazan'da Allah'ı zikreden bağışlanır ve Allah'tan isteyenin isteği geri çevrilmez buyurmuştur. Mümkünse çok hasenat ve hayır yapmalıyız. Çok sadaka vermeliyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların en cömertliği olup ve bu cömertliği Ramazan'da daha da çoğalırdı. Ramazan'da daha fazla ibadet etmeliyiz. Daha fazla Allahu Teala'ya taatte bulunmalıyız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle yapardı. Nitekim Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu teala anha şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da diğer zamanlardan daha çok, daha fazla ibadet etmeye çalışırdı. Kardeşlerim, Ramazan ayı bereket, rahmet ve gufran ayıdır. Bu ayda Cenab-ı Allah rahmetiyle insanları kuşatır, günahları bağışlar, duaları kabul eder. Hayır hususunda yarışan <clears throat> mümin kullarıyla <clears throat> meleklerine karşı iftihar eder. Oruç tutmayan ve Allah'a karşı kulluk görevini yetir, yerine getirmeyen kimseler Allah'ın bu sonsuz rahmetinden mahrum kalırlar. Yüce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayının yeni girdiği bir gün şöyle buyurdu. Size bereket ayı Ramazan geldi. Bu ayda Allah sizi kuşatıp rahmetini indirir. Günahları bağışlar, duaları kabul eder. Allah bu ayda sizin hayır hususunda yarışmanıza bakar ve sizinle meleklerine karşı iftihar eder. Allah'a hayır ameller takdim ediniz. Şaki, günahkar bu ayda Allah'ın rahmetinden mahrum olan kimselerdir. Öyleyse kardeşlerim, Ramazan diğer ibadet ve taatle ihya ederek bereketinden, feyzinden istifade etmeye çalışmalıyız. Daha önce de belirttiğimiz gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayı geldiğinde Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur. Ramazan ayı girince göklerin kapısı açılır, cehennemin kapıları kapanır, şeytanlar zincire vurulur buyuruyor.
Tirmizi ve İbn-i Mace'nin rivayetinde ise hadis daha uzun bir şekilde anlatılarak şöyle buyuruluyor. Ramazan ayının ilk gecesi olunca şeytanlar ve cinlerin azgınlarına zincir vurulur. Hiçbiri açık bırakılmaz. Cehennemin bütün kapıları kapatılır, cennetin bütün kapıları açılır, hiçbiri kapalı bırakılmaz. Bir melek şöyle seslenir. Ey hayır peşinde koşan kimse, hayır işlemeye devam et, hayır işlemeye yönel. Ey kötülük, şer peşinde koşan kimse, şerri terk et. Allah tarafından ateşten kurtulanlar olur. Bu durum Ramazan'ın her gecesinde devam eder. Hadis-i şerifte Ramazan ayı girince cennetin kapılarının açıldığı, cehennemin kapılarının kapanacağı ve şeytanların zincire vurulacağı belirtiliyor. Bunların anlamı nedir? Şimdi sırasıyla bunları açıklamaya gayret edelim kardeşlerim. Cennetin kapılarının açılması hadis-i şerifte belirtildiğine göre Ramazan'da, Ramazan ayında oruç tutan kimselere çok ecir ve sevap verilecektir. İşte bu onlar için cennetin kapılarının açılması anlamınadır. Ve bu oruç tutanlara verilecek ecrin ve sevabın ne kadar olacağını Allahu Azimuşşan'dan başka hiç kimse bilmez. Zira bir hadisi kutsi'de Rabbimiz Teala "Es-savmu li ve ena eczi bihi." Oruç benim içindir ve onun mükafatı <clears throat> bana aittir buyurmuşlardır. Dolayısıyla <clears throat> orucun sevabının ne kadar olduğunu, ne kadar karşılık verileceğini Allahu Teala'dan başka kimse bilmez. Bundan dolayıdır ki cennet kapılarının açılmasına en büyük vesile oruçtur. Ya da şöyle belirtilmiştir. Cennet kapılarının açılması Allah'ın Ramazan ayında kulları için açmış olduğu ibadetlerden biridir. Çünkü ibadetler cennete girmeye sebeptir. Cehennemin kapılarının kapanması ise Ramazan ayı girince müminler oruç tutmaya başlarlar. Daha önce işlemeye devam ettikleri kötülüklerden ve günahlardan uzak dururlar. Kendilerine bir çeki düzen verirler. Böylece cehennem kapıları kendileri için kapanmış olur. Şeytanların zincire vurulması Ramazan ayı girince orucu adabına riayet ederek Güzelce tutan kimselere şeytanlar musallat olmaz. Orucu adabına riayet ederek tutmak sadece yemekten, içmekten kesilmekle olmaz. Bununla beraber dilini gıybetten, gözünü haramdan, kulağını kötü şeylerden ve diğer organlarını her türlü kötülüklerden korumakla olur. Oruç sadece yeme içme değil, bütün beden ve bütün azalara oruç tutturmaktır. Ya da şu şekilde tefsir edilmiştir. Şeytanların zincire vurulması, şeytanların sebep olmuş olduğu günahlar ve masiyetler Ramazan ayında işlenmez. Fakat nefsi ve sufli arzulara uyarak veya insanların yönlendirmelerine yapılan kötülüklere uyarak günahlar işlenmeye devam edilebilir. İnsan şeytanın tuzaklarına düşmez ama nefis ve arzularının tuzaklarından kurtulmayabilir. Allahu Teala bizleri muhafaza eylesin inşallah kardeşler. Aynı zamanda Ramazan-ı Şerif'in en önemli özelliklerinden bir tanesi de Ramazan'da cömertlik. Ashabın alimlerinden Abdullah İbni Abbas radıyallahu teala anhuma şöyle anlatmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların en fazla cömert olanıydı. Onun bu cömertliği Ramazan ayı girip de kendisiyle Cebrail aleyhisselamla karşılaşınca daha da artardı. Cebrail aleyhisselam Ramazan ayı çıkıncaya kadar her gece Resulullah aleyhisselatü vesselam Efendimizle buluşur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona Kur'an'ı arz eder ve okurlardı. Mukabele yaparlardı karşılıklı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam ile buluşunca insanlara rahmet getiren rüzgardan daha çok cömert ve daha fazla faydalı olurdu. Enes bin Malik radıyallahu teala anhu'dan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan orucunun dışında hangi oruç daha faziletlidir diye sorulunca Ramazan ayına tazim için Şaban ayında tutulan oruçtur buyurmuştur. Hangi sadaka daha faziletlidir diye sorulunca da Ramazan'da verilen sadaka diye buyurmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların en fazla cömerti olduğu, onun bu cömertliğinin Ramazan'da da daha da arttığı bu hadis-i şeriflerden anlaşılıyor. Ramazan ayı boyunca Cebrail Aleyhisselam ile birlikte her gece buluştuklarını ve ona Kur'an'ı arz ettiği, okuduğunu da bu hadis-i şeriflerden öğrenmiş oluyoruz.
İkinci hadis-i şeriften de Ramazan orucundan sonra en faziletli orucun Şaban ayında tutulan oruç olduğunu ve en faziletli sadakanın da Ramazan ayında verilen sadaka olduğunu öğreniyoruz. Öyleyse her hususta olduğu gibi bu konuda da sevgili Peygamberimizin sünnetine uyarak cömert olmaya çalışmalıyız. Dinimiz sadece Ramazan ayında değil, her zaman cömert olmayı emretmiştir. Bu cömertliğimiz Ramazan ayı içerisinde daha da artmalıdır. Özellikle Ramazan ayının son on gününde İmam Maverdi demiştir ki rahmetullahi aleyh, kişinin Ramazan ayında özellikle son on gününde aile fertlerine, akrabasına, komşularına ihsan ve lütufta bulunması mustahaptır. Fakirleri, yoksulları, kimsesizleri, yetimleri Ramazan ayında daha fazla görüp gözetmeliyiz. Onlara merhamet kanatlarımızı açmalıyız. Yardım ellerimizi uzatmalıyız. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir kutsi hadisi şeriflerinde haber verdiğine göre Cenab-ı Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Ey Ademoğlu, sen başkalarına infak et, yardımda bulun ki ben de sana infakta bulunayım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle merhamet etmeyene merhamet edilmez. Men la yerham la yurham. Zaten mübarek ayı içimizde şefkat ve merhamet duygusunu harekete geçirir. Oruç tutan kimse açlığın, susuzluğun, yoksulluğun ne demek olduğunu daha iyi hisseder. Böylece daha çok sadaka vermeye, daha çok hayır ve hasenat yapmaya koşar. O bilir ki Allah iyi niyetle verilen sadakayı bereketlendirir ve biri bin yapar. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in bereketini, feyzini, şefkat rahmetini ve bu ayın ihsanlarını ne kadar anlatırsak yine yeterli olmayacaktır. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu hakkıyla bu ayın kadrini bilen, güzel bir şekilde yaşayıp istifade eden, ibadetle, taatle, hayır ve hasenatla Allahu Teala'yı zikrederek, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat-ı şerifler getirerek en güzel şekilde bayrama cümlemizi kavuşturmayı nasip eylesin. Allahu Teala oruçlarımızı kabul eylesin. Hayırlı iftarlar ve hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.